Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aha.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Aha ben demedim mi bu oğlan kendini minareden aşağı atacak diye?
Ula kapat şu uğursuz çeneyi.
Yüzü, Mevlam ayırdı bizi. Anamın aklı olsa evlendirirdi bizi. Hop hop. Aman.
La
Ula in oğlum yapma in.
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel. Kaynanana küs de gel. Oh oh. Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel.
Feyzo oğlum!
Kaynanana küs de gel. Gülüm.
Aha ben demişim, bütün günah vebali senin boynunadır kadın.
Oğlundan daha mı kıymetli alacağı öküz? Bırak bu gavur inadını Zakinani. Oğlan kendini minareden attı.
Yok canım, polim yapıyor. Hiç atmaya gönlü yok.
Sus ula it oğlu! Feyzo! Aşağı in oğlum! Ananın bir tanesi, gözümün nuru! İn aşağı kurban olayım yavrum!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel. Başlığı da ver de gel.
Bohun yiyem oğlum! İn aşağı! Anan kurban olsun sana! Köyün bütün kızları feda olsun! Aldım da verdim de aşağı in! Hadi anam!
Ya cayarsan?
Cayar cayar inme, atla aşağı Feyzo.
Hopa, hop hop. Of be.
Ula bu da ne?
Görmüyor musun oğlum?
İçeride ne var?
Gir de bak. Dur, para peşin. Büyük elli, küçük yirmi beş.
Kendinle ilgilen it oğlu it.
Get ula sen de.
Gir içeri iyice bak.
Ah.
Siftah senden, bereketi pohtan. Hadi bakın.
Ne var ula içeride?
Aha böyle degirmip delik var.
İçinde ne var ula?
Bok var.
Siktir ula.
Şşt, aha. Götü yıkarsın.
İyice.
A, A, aga, ya, a, agaya, be, bele, be, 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 beleş, he, beleş.
Açılın lan, açılın.
Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Abdesana haşa huzurdan ha.
Kim sıçacak içine?
Parayı basan herkese serbest. Yalnız ağamıza beleş. Buyur sana beleş ha.
Beleş he mi? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen girip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ulan benimle eğlenir misin? Ulan ağa pokunun üstüne pok olur mu la? Hangi ağalın kitabında yazıyor bu? Töremizin de içine hangisiniz namussuzlar? Yıkın ulan gözüm görmesin.
Dur Bilo dur.
Ve de asalatlı Feyzo, defol köyümden!
Ağam elini ayağını öpem. Tövbe valla kimsenin pokuna karışmam affet.
Sürüldür ulan! Hemen terk et torpağımı!
Kibar Beyzam niçin niçin?
Pişti oğlu!
Kibarım da onun için.
Sana bir bela yapalım, ayı kubura atalım.
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Paşa ne demek la?
Şey... Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ağam.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlarınızı bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.